Burada Klan server'ını oynuyoruz. Ben bize bir yeraltı evi yapıyorum eğlenceli olsun diye.
Deniz, oyun kastı az önce.
Tamam. Evet, çok normal bir şey.
Hadi diamond blok alalım mı?
Sanki çok ucuz. Sanki gören de çok ucuz.
Bir tanesi 5 tane blok 6750 mi neymiş?
O da sende olan bir şey değil yani. 30 dolar var sende.
Nasıl kazanıyoruz acaba arkadaşlar?
Sorsana sen.
Aa, Steve var.
Yalnız birileri bana Skype'dan mesaj atıyor. Onu bir durdurmam lazım.
Deniz, bence Hunger Games'te kazanarak.
Ne? Kazanan. Ha, yo. O
Portala gireceğim ben. Portal. Acaba nereye gidiyor?
ya yok. Ha, yok lan. Neyse. Hunger Games'e şey, Hunger
Nether'a giden portal var Deniz.
Games'e olur.
Nether'a gittim.
Warp Nether diye bir şey var. Oradan gidersin. Basit bir şey.
Şu anda Nether'dayım. Oh yeah. Deniz, bedava eşya ister misin?
Bir dakika. Hayır. Bedava eşya mı?
He.
Ha, pardon. Duymadım ben.
Oha, hayalet vuruyor.
Hayalet mi vuruyor? Bence o Ghast'tır.
İşte neyse.
Ha, Ghost'tan verecektim, tamam. Yalnız benim envanter... Ha yok, tamam.
Ben dönüyorum. Burası çok korkutucu.
Oğlum ben oradan maden kasacağım. Neyse gel eve gel de. Ha, eve nasıl geleceğini yazacağım şimdi. Dur. Evet. Bak yazdım. Öyle yazacaksın, eve geleceksin.
Ben home yazıyordum ya.
Tamam. Ama bence yeterince derinlikte kazdım ben. Şimdi
This is not a plot word diyor.
ha dur. Önce warp arsalara gel. Warp arsalar. Slash warp arsalar.
3, 2, 1, 0.
Geldin mi?
Çok doğru saydım.
Şimdi plot me home yaz.
Seni bulurum.
Hayır, plot me home yaz. Buradan bulman çok zor. Milyonlarca ev var. Milyonlarca değil de binlerce ya da yüzlerce.
Oğlum nerede? Diamond ev nerede, o yeter.
Oğlum plot me home yaz. Olsun. Al plot me home yaz. Daha basit abi.
Tamam, ne yazayım?
Plot me home. Noktasız.
Sen neden noktalı yazıyorsun?
Çünkü ben şeyli slash'lı yazarsam komut olarak algılar. Sana gelmez. Tamam gel, geliyor musun?
Olmuyor.
Nasıl ya? Slash shift 7.
Tamam.
Tamam, bana ışınlan o zaman. TPA yaz. Yalnız benim envanter dörtlerle doldu, neyse.
Adı neydi?
Himpran. Allah, ne oluyor? Aa, ben tam ekranda değilmişim, bir dakika. Heh. Şimdi Allah, bir dakika. Allah'ım. Allah'ım ya. Bir saniye, bir saniye. Fraps. Fraps orada olduğunu. Bir dakika. Orada geliyor musun? Ne? Oh, Fraps bozulmuş. Şaka.
Deniz.
Ha.
Ben birinin evine giriyorum.
Girme. Bak şimdi.
Girdim.
<laughs>
Vallahi girdim.
Girersin. Kapı açılıyor mu? Açılır.
Evet.
Ama gerisini yapamazsın. Dene istersen de. Bir daha ışınlanma isteği yolla. Bizim eve gel. Yalnız benim Fraps bozuldu. Evet, bozuldu.
Ya bütün chestleri kilitlemiş. Bir chest'i var zaten.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ya yine bozuldu Fraps. Abi gitti ya, yine bozuldu.
Ben çekiyorum işte Deniz. Sen eve, ben dedim ki şeyi. Bak tekrar diyorum.
Tamam. Sen çekiyorsun herhalde, değil mi?
Hadi.
Hemen dur. Allah Allah, yanlış yaptım. Heh. Tamam, hoş geldin. Evimize hoş geldin arkadaşlar.
Evet, ben çekiyorum Deniz.
Buna 4 ev denir.
O ne lan, çok kazmış.
Tabii oğlum. Benim envanter dörtlerle doldu. İstersen veririm yani. Kıtlığını.
Ver bana.
Al küreği al önce.
Küreğim var benim.
O zaman neden eline dörtle kesiyorsun? Onu anlamadım.
Bilmiyorum.
Adam zeki beyler. Dağılın.
Bak şimdi öyle.
Hadi.
Çok sıkıcı böyle. Oo, nedir bloğum var benim. Bak.
Ha, nedir biliyor musun? Aa, basit bir şey ya. Ben giderim. Warp.
İster misin?
Yok, ben şimdi Warp Nether'a gidip alacağım.
Birlikte gidelim mi?
Olur, gideriz.
Yeri kazdım.
La oraya da ben düştüm, bir dakika.
Hadi burayı da kazalım yeter.
Abartma, bence bu kat yeter. Daha yanlara uzatacağız, unutma. Oğlum ne yapıyorsun? Dur bırak. <laughs> Heh. Oğlum, ne oldu?
52 tane oldu.
Allah kazı koyamıyorum. Heh. Tamam hadi.
Deniz, ben merdiven yapıyorum.
Tamam yap. Evimiz bu kadar olsa yeter mi? Girişi de yap.
Yukarıyı yapmayacak mıyız biz?
Ha, yukarıyı düzenleyeceğiz, evet. Yalnız ben buraya da çatı yapayım, dur önce. Yalnız serverda biraz lag var sanki. Koy.
Bende yok.
Allah Allah. Ben
Sen koy. Dur, koyma hiçbir şey.
koyulmuyor. Allah'ım bir de şuradan deneyeyim.
Ben koyarım.
Aa, burayı koyuyor, oraya koymuyor. Anlamadım ben.
Bir dakika, shift. Heh.
Neden söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü arsanın dibi.
Ha. Yani orayı kazmakla
Ben şu diamond eve gireceğim.
<laughs> sanki orada yaşayabileceğiz gibi konuşuyorsun. Öyle bir şey asla.
Oha, havuzları var.
Dur. Ben bu ham maddeye gidip biraz taş kasacağım. Oradan işte bir şeyler.
Dur dur. Ben de geleceğim yanına. Dur.
Var ham madde. 2M ve 2D. Hep karıştırıyorum ben.
Oha, kaydırakları var Deniz.
Olabilir. Biz de yaparız.
Kayıyorum.
Eğer zengin olursak yaparız dostum. Yine lapis lazuli gel.
Eve girdim.
Bir aferin gerizekalı.
Oo, zıplama tahtası var.
Tamam. Yalnız var ham maddeye gel, biraz taş falan kasalım.
Odun nereden kasacağız?
Odun da burada. Her şey burada. Tüm kaynaklar.
Tamam, ne yazayım?
Var ham madde. Ama 2M ve 2D ile. O, ah. Üstüm lapis lazuli ile kapalı.
Gidiyorum. 3, 2, 1, 0.
2, 1, 0.
Geldim. O ne lan, bir sürü şey.
Yanındakiler lapis lazuli ama orayı biraz geç, şeyi de göreceksin.
Lapis.
Taş falan da göreceksin. Buraya adamlar yapıyor.
Ben odun alacağım.
Maden. Tamam. Sen odun al, ben lapis lazuli kasıyorum.
Yere aşağı düşersem ölür müyüm?
XP. Ölmezsin. Burada canın gitmiyor. Adamlar güzel. Bir dakika ha.
Taş nerede?
Taş mı? Taşı ben bulurum şimdi. Bir dakika. Şuradan iyi yaptım.
Gördüm ben taşı. Ben ikisini de alırım.
Tamam. Ben her şeyi alıyorum ya. Her şey işimize yarıyor. Şu XP kasıyor lapis lazuli. Gel bir de boyaya yarıyor gerçi, ne işe yarıyor. Yalnız dörtüm o kadar çok ki. Abi şu an tüm envanter şeylerle dolu. Dörtlerle. Ne diyeyim yani. Artık ne yapacağım biliyor musun ben? 4 eventi. O derece.
Oha, adamlar dibe kazmış.
Evet, hep öyle yapıyorlar salaklar.
Sonra çıkamıyorlar değil mi?
Evet. Sadece dur.
Ne haber?
Aa, crafting table benim.
Crafting table mi var?
Evet, burada vardı, aldım aldım. Bu spruce wood mu? Bakayım. Evet. Oha! Oha yalnız. Çüş!
İşte onu diyor. Oha! Gel yanıma.
Neredesin? Aa! Düştüm. <laughs> Neyse, merdiven yapmış.
Lan!
<laughs> Ben burada kasıyorum.
Oğlum ben şeyi kasacağım.
Oha, benim bulunduğum yere ışınlansana sen bir. Ve sonra yukarına bak. Abi ben
Dur ben biraz burada kasayım da ışınlanırım.
hemen ışınlan işte, burada ikimiz de kasarız. Bir dakika bana.
Deniz ben burayı kasıyorum. Şu anda buranın dibindeyim.
Nereye?
Buranın olduğumuz yerin.
Aynen ben de dibindeyim. Bir düştüm.
Oha tam dibine geldim. Şeyler...
Aynen ben de dibindeyim. Bedrock'ın olduğu yer.
Hayır bedrock değil. Full glowstone var.
Ha en dip biliyorum ama onları alamıyorsun. Ben de oradayım, en dipteyim. Ama manyak kazmışlar ya. Yanlışlıkla düştüm.
Ben de düştüm ki.
Ama ben durmadan.
Aa seni görüyorum, ismin gözüküyor.
Ha, aynen ben de seninkini görüyorum. Bir dakika ben senin oraya doğru geleceğim.
Hayır ben geleceğim.
Ben geleceğim. Aa yakınlaşıyorsun. Abi şuradasın. Abi dibindesin. Şu odunun arkasındasın.
Ne haber?
Ne haber, ben deyim. Ne haber kanka?
Kaç tane odun var?
Kaç mı? Bir 37'lik var. Yalnız benim envanter doldu.
Az. 41 var benim.
Benim envanter doldu. Sen şu 4.
Oğlum burayı full biz bitirelim. Aşağı taraf.
Tamam al şu. Oha nasıl bitirelim? Abi bu her gün dolduruluyor, sakin.
Yani bugünlük bitirelim işte.
Aa boş ver. Her gün derken her saat. Yalnız şu dörtleri alsana, benim envanter doldu da.
Ver.
Bak burada. Al yoksa gidecek. Ha.
Ben onu diamondları yapıyordum.
Tamam bence 2-3 al, 64'lük alalım. Bize yeter. Yani ev falan da yapacağız ya. Anca yeter.
Yo da bayağı eder o. Fazla gelir.
Olsun al, al.
Chest'lere anca yeter ama.
Evet. Hadi boş ver. Her şeyi yeter.
Ne haber? Deniz ben full buradan ileri doğru gidiyorum bitene kadar.
Tamam. Ben de öyle yapacağım. Sen oradan.
Sen de diğer tarafa doğru yap.
Evet bir de ikili ikili geliyor. Tamam.
Bir de burayı full bitiriyormuşuz Deniz.
Bence bitir. Yok abartma o kadar değil.
Benim 3 tane de şeyim var. Var ya odundan yapılıyor tahta.
Balta nasıl? Ha plank. Tamam o çok basit. Zaten koyuyorsun oluyor.
Ama bedava.
<laughs> Abartma. Çocuk şeyin derdine gidiyor. Odun derdine gidiyor. Sonsuz kaynağı.
Keep Tools'u kaç kere yazabiliyoruz?
İstediğin kadar burada. Genelde süreliydi de burada süreli değil. Ya ben oha çok güzel bir yer buldum ben.
Benim oha Deniz. Deniz.
Ne? Sonra ben de oradayım. Abartma.
Bu ne la? Benim bak.
Oğlum gel buraya.
Oha merdiven yapmışlar.
Oğlum gel. <laughs> Yemin et.
Gel.
<laughs>
Çıkamıyorum.
Dur şurayı kazanalım.
Lan.
Oğlum çekil. Ha.
Oh, şaka. Neyse boş ver boş ver, gel gel. Ben burada labirent gibi bir yer buldum, gel. Kaza kaza yapmış adamlar.
Tamam dur.
Aa yok, labirent gibi.
Ben merdiveni yapayım da bir.
Yalnız ben de iki üzere.
Oha. Ne haber, ben de oradayım. Aşağı düştüm çünkü.
Hay. Hay adamım hay. Ya da hani bir dil var ya. Bir dilde hani bugün ödev vardı. O dil, bir dil buldum. Merhaba demeyin dili karşılıklarını buluyorduk. Dil
Deniz, merdiveni yarıda kesmişler.
bok demek merhaba demek. Bok dostum. Bok. Anlıyor musun?
Deniz.
Hı.
Şu anda senin üst tarafındayım.
Bak şimdi senin orayı kaz.
Aşağı düşeyim mi?
Dur ben senin oraya kazayım da düşeceksin zaten. Ha yo, oha sen en tepede misin? Yo değilsin. Ha düştün.
Geldim.
<laughs> Düştün gördüm. Gördüm ismini.
Neredesin?
Dibinde.
Ha.
Oo burada da merdiven var.
Hani?
Bak benim olduğum yeri görüyor musun? İsmi falan.
Hadi yukarı çıkalım artık.
Ben çıkıyorum. Allah. Aa ne yapıyorsun? Aa, ödüm patladı. Yalnız abi burada yarıda kesmişler. Aa dur bu var.
Gel.
Doğru ya. Yalnız bunun üstü yok.
Ben ilerlerim.
Aynen ha odun kasarız. Daha yeterli seviyede yok. Benim 2.64'lük oldu ama yetmez. Biraz daha toplayalım.
Benim kaç milyon tane dördüm oldu senin sayende.
<laughs> Abi yeraltı evini yapmak isteyen sendin diyeceğim de bendim ya.
Neden böyle gidiyoruz? Biz yukarı çıkmayacak mıydık?
Aynen gel merdiven.
Seni kapatacağım.
Hayır. Kapatsan ne işe yarar ki? Oğlum ben merdiven kasıyorum.
Hiçbir bok.
Merdiven kasıyorum yalnız. Merdiven yapıyorum. Benim balta kırıldı.
Lan bitti.
Neyse yenisi var bende. İstediğim kadar.
Ver.
Oğlum sen de kilit dosya işte.
Ama diğerlerinden fazla eşya olur.
Ben acıktım ama elmam var tamam. Yalnız bura... Ha tamam. Oha bayağı bir çıkacağız abi. Yani. Yani.
Ben yan tarafından kasıyorum.
Çıkmaya gerek yok aslında. Işınlanabiliriz de. Biraz daha odun kasma amacıyla. Ayrıca taşa hızlı gitmek amacı.
Aa doğru, biz ışınlanabiliyorduk değil mi?
<laughs> Günaydın.
Seni gördüm.
Günaydın.
Ne haber?
İyi sen de?
Arkana bak.
Bilirim bilirim. Hmm. Bu arada benim skin nasıl? Hiç söylemedim ki.
Tipsiz.
Sensin.
Ne?
Deniz, bence ışınlanalım artık.
Aynen ya, ben de bıktım. Bir dakika bir dakika, ne kadar az şeyim var? Oh tamam. 3.64'lük neredeyse var.
Benim 2.64'lük iki tane de şey var.
Tamam, ben Warp beyaz taş kasalım.
Ne?
Warp ham madde yaz, taş kasalım.
Ha.
Oha, burada şey var. Ha, adammış o, tamam. Şey var. Of be, nereye gitmişiz abi. Yalnız benim Minecraft kasıyor. Heh tamam, düzeldi.
Deniz arkandayım.
Aa düştüm. Aa tamam. Tamam gel. Ama çok uzaktasın da.
Lapis kasalım mı?
Lapis sonra. Aa, kömür ve redstone. Ve taş. Hepsi var. Ben gel benim olduğum yere gel.
Hani?
Bak sen kömürleri kaz. Kömür ve ama redstone'lar bununla kırılmıyor. Neyse sen kömür kaz, ben taş kasayım.
Oğlum ben taş ikimiz de aynısını yapalım işte.
Yok ya, sen onu yap, daha hızlı oluruz. Sen onu yap, ben bunu yapıyorum. Taştan da bir 3.64'lük falan alacağım yine.
Çok aşağı düştüm.
Neyse al kaz onları. O kömürlerle daha şey yapacağız. Fener. Fener dedim meşale.
Redstone çıkacak mı bak.
Redstone çıkmıyor taşla ya. Ben oynadım geçen gün single player'da. Allah! Düşüyordum ya. Neyse 4'le çıkalım. En bol şey nasıl olsa. Oh, tamam. Video hala devam ediyor değil mi? Kaç dakika oldu biliyor musun?
Bakayım mı?
Evet. Kronometre açmadık da.
17 dakika olmuş. Biz de Hunger Games'e gidelim bence.
Yok ya bu ayrı bir seri olsun. Bu Multiplayer Survival, öbürü Hunger Games.
Dur ama bu sefer bir Hunger Games'e gidelim.
Neden? Ya sen git o zaman. Ben burada kasmaya devam edeceğim. Bizim klan...
Ben yanına geliyorum. Kömür yeterli herhalde.
Düşüyorum. Düştüm. Düştüm. Hayır, yine düşüyorum. Dünyanın sonuna doğru. Oo, çok güzel bir yer buldum yalnız. Neyse. Adamlar
Deniz, diamond falan var mı?
Diamond. Diamond'ı böyle bulamıyorsun. Bildiğin maden kazman lazım. Onu da ormandan yapabilirsin. Warp ormanda. Yalnız şöyle bir sorun var. Warp ormanda PvP açık. Yani orada çok adam var. Senin yolunu kesip öldürüyorlar.
Tamam. O zaman gitmeyiz şu an.
Evet. Zaten Diamond.
Eşyaları bırakıp gideriz.
Evet. Bir de event'i biliyor musun sen?
Ne?
Event.
O ne?
Event'te böyle diamond veriyorlar. Tamam mı? Adminler geliyor. Admin şey köye basak dediğim gibi. Böyle diamond veriyor etrafa. Yakalayan alıyor işte. Diamond veriyor.
Deniz 28 tane kömür var. 64'lük yapıp bırakırım.
Tamam, 64'lük yap bırak zaten yeterli. Ben de şu an şey var, ne kadar? Bir 64'lük cobblestone var. Ben onu 2 64'lük yapayım. Ne olur ne olmaz.
Cobblestone'u biraz daha yükseltsen.
Evet, 3 tane mi yapayım? 3 stack. Cobblestone hep işe yarıyor ya. Dikkat ediyorum. Evet. Hep işe yarar. Ayrıca bir iki ev yaparız ya da madenden geçiş yaparız, tamam mı? Maden dediğim tünelden geçiş yaparız evlere. Çok hoş olur. Hatta ben yaparım şimdi eve gidip. Biraz cobblestone kasayım.
Burada kömür bulmak çok zor abi.
Neden?
Redstone kazınca geri geliyor hep.
Ha. Allah, benim kazma bitti de daha bir sürü var.
Oha, server'ın altı hala suymuş.
Yani.
Deniz 47 oldu ve daha fazla bulamıyorum.
Oha. Birazcık daha toplayabilirsek.
Oğlum işte olmuyor. Ha tamam, yukarıdan top.
Neyse. Ben de 2 stack yaptım. 3 stack da yapayım. Sonra çıkacağım ben. Çıkacağım derken buradan çıkacağım.
Kazacak yer kalmadı cidden ha.
Abi orayı çok kullanıyorlar tabii. Adminlere soracaksın. <clears throat>
61 oldu.
Hı, tamam. Bence yeterli ya. Şu anlık. Sonra ben
64 olur o. Oha, level çıktı.
level mı?
Ha.
Level derken çok basit. Lapis lazuli kasıp milyon, milyar, milyar, milyar bin katrilyon neyse işte. Bayağı bir level kasabilirsin zaten. Boş ver.
4 level oldum ben. Ne ara?
Lapis lazuli kasmışsındır. Ha yo, kömür de kastırıyor ya.
Kömür de XP veriyor.
Nasıl?
Kömürü de kazınca XP geliyor ya.
Her zaman gelmiyor.
Hep geliyor hep. Emin ol. Neyse, ben senin ismini görüyorum yalnız Cobblestone'un oradan.
Tam 64'lük var elimde.
Tamam, yeter bence, eve dön. Eve nasıl döneceksin ben onu. Neyse. <laughs> Ben şimdi...
Hayır, eve dönmüyorum.
Oha, bende 4 stack olmuş. Bir dakika. Ben de eve dönüyorum. Ben eve dönüyorum yani. Evde maden falan. Maden dediğim evler falan yapacağım. Ya da yok. Ondan önce. Evet.
Deniz, ben geliyorum.
Heh. Tamam. Evet. Ben eve gidiyorum arkadaşlar. <gasps> Ah. Hay az kalsın unutuyorum. Var parçalar.
Evet, Deniz'le konuşuyorum. Deniz ben.
Heh.
Sen neredesin?
Ben bizim evdeyim. İstersen ışınlan. Bilmiyorum.
Adın neydi?
Benim adım. Şey. Hero.
Ne?
Bir dakika. Bak yazdım ya. İsmimden oku işte. Biraz.
Bence videoyu durduralım artık.
Bitsin mi?
Durduruyorum.